4 Aralık 2020 Cuma, Manisa Spil Dağı At Alanı. Bakınız şu koca arazide, şu Kaf Dağı'nda, dünyanın en yüksek enerjili yerinde şehzadelerimiz savaş talimi yaparlardı. Ve bakınız şu anda bastığım yerler kalp. Bu taşların hepsi kalp. Hepsi ama hepsi kalp. Yani nereye bakarsanız her taraf kalp. Kaf Dağı, Zümrüdüanka Dağı. Ve görüyorsunuz ne kadar nişaneciyim ki 2-3 atıştan sonra hedef yan döndü ve yan dönen hedefe şak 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 okları sapladık da. Manisa Spil Dağı, Zümrüdüanka Yatağı. Herkese Manisa Spil Dağı'ndan Refik Korkmaz eğitimleri almak nasip olsun. Kaf Dağı'nda Refik Korkmaz eğitimleri almak.